Bayım, o kilit içeri girmemize engel olamaz. Onu kıracağız. Burası bizim evimiz, siz de engel olamazsınız. Çekilin önümüzden.
Hey, dur orada.
İnat etme lütfen yavrum.
Burası bizim evimiz.
Tamam peki.
Teyze, hakimin numarası sende değil mi? Bana ver. Onunla konuşacağım. Bu böyle olmaz. Geceyi dışarıda geçiremeyiz.
Hakimle konuşma gayretleri boşa çaba Tripurari. Çünkü o dullar evi sadece benim artık. Ve ben de benim olan bir şeyi asla geri vermem. Anladın mı?
Sizi anlıyorum efendim fakat hakime ulaştıklarını düşünün. O zaman ne olur? Çünkü hakim onlara orada kalmaları için ek süre vermişti.
Tripurari, sen bunu dert etme. Dinle. Sen bu güzel akşamın tadını çıkar sadece. Kafanı dinle. Canın ne istiyorsa onu yap.
Ama efendim böyle nasıl?
Bizi nereye getirdin sen? Bu peder kim? Buraya duaya mı geldik yoksa? Böyle yerler yaşlı insanlara göre. Niçin burada olduğumuzu söylesene. Ne demek şimdi bu? Ha anladım. Burada tören yapıp dua edeceğiz.
<laughs> Bu harika bir akşam olacak.
Ortamı nasıl buldun Viplav? Beğendin mi?
Ben bunun küçük bir eğlence olacağını sanıyordum. Bu kadar büyük bir şeyi hiç beklemiyordum. <laughs> Olağanüstü.
Büyük babanı iyi bilirsin canım. Bir şey yaptığım zaman en iyisini yaparım. <laughs> Bayanlar ve baylar, sizi bu sıra dışı genç adamla tanıştırmak istiyorum. Bugün ilk defa bir davanın avukatlığını üstlendi ve kazanmayı bildi tabii. Bu genç adam benim torunum Viplav Tripati'dir. Ve Viplav da benim o. Gel böyle.
Ben henüz sözümü bitirmedim. Lafımı bölmeye kalkma Şambu. Şimdi anneni al ve git buradan. Hemen.
Tamam, hadi. Gerçekten dostum. Parti bu işte. Biz ne olacağız peki? Biz nasıl eğleneceğiz?
Her şeyi büyük babam ayarladı dedim ya. Birazdan anlarız. <clears throat> Benden isteğin ne? Büyük babama gidip sizin için bir şey mi isteyeyim? Beklediğim bu mu?
Anladım dostum. Belli ki bu akşam tuzsuz geçecek.
Teşekkür ederim. Al bakalım.
Sen ne yapıyorsun burada? Hakim varmak üzeredir. Git karşıla onu. Git çabuk. Beş para etmez herif. Aç gözlü.
Siz eksikleri boş verin. Her çeşit yemek var. Bol bol yersiniz.
Çocuklar, bu gece için her çeşit içecek ayarladım. Bütün meşrubatlar var. Tek tek saymaya kalksam asla bitmez.
Ben kilo almak istemiyorum. O yüzden almayayım.
Canım şişko olan sen değilsin. Senin korkmana gerek yok. <laughs> Size bir şey daha diyeyim mi? Viplav o zamanlar küçüktü. Her fırsatta ona bir şeyler yedirirdim. O da hep aynı şeyi söylerdi. Büyük baba, büyük baba, ben gazoz içmek istiyorum. Ben de içirirdim. Ama anlaşılan o ki çocukluğunda ona haddinden fazla meşrubat içirdim belki de. Ama bu partiyi onun için tertipledim. Bugün özel bir gün. Çünkü torunum bugün ilk defa bir davaya girdi. Ve bu davayı kazanmasını bildi.
Seni seviyorum büyük baba. Her şey için teşekkür ederim.
İyi akşamlar Bay Daşrat.
Hoş geldin hakim bey, şeref verdin, ayaklarına sağlık. Bir saniye.
Teşekkür ederim.
Viplav. Aa, bu bizim adliyenin baş hakim.
Merhaba efendim.
Bu da torunum Viplav.
Biz tanıştık büyük baba.
Sahi mi?
Bugün avukat olarak çıktığım ilk duruşmada yani. Bize ek süre vermişti.
Evet.
Ama ben o davadan çekildim.
Evet, ne vardı?
Kardeş, biz hakim beyi görmek istiyoruz. Lütfen bize izin verin. Acil bir durum. Onu mutlaka görmek zorundayız.
Sizi içeri alamam. Bu akşam özel bir davet var. Davetlerden başka kimseyi alamam.
Ama lütfen bizi anlamaya çalışın. Size yalvarıyorum. Onu görmemiz çok önemli. Aksi halde başımız büyük derde girecek. Lütfen kardeş, bizi kabul edin ve izin verin. Lütfen izin ver kardeş. Bu iyiliği bize yap lütfen.
Bakın, size söyledim, bunu yapmam mümkün değil.
Bayım, sana yalvarıyoruz. Bu acil bir durum. Lütfen izin verin. Üçümüz birden olmasa bile en azından birimiz girelim.
Bana verilen talimat bu hanımlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Başımızın dertte olduğunu görmüyor musun? Yap bir şeyler.
Gerçekten çaresiziz. Yoksa ısrarcı olmazdık.
Tamam, bir saniye. Manohar, buraya gel.
Evet.
Dinle. Bu kadınlar hakimi görmek istiyor. Bak bakalım kendisi müsait.
Ne oldu kardeş? Hakim Bey ne dedi? İçeri girebilir miyiz?
Hakim davetliler arasında yok bayan. Az önce ayrıldığını söylediler.
Ama bu nasıl olur? Ben az önce karısıyla konuştum. Bana burada olduğunu söyledi. Bayım.
Bakın, yapacak bir şey yok. Arkadaşımın söylediğini duydunuz. Hakim Bey gitmiş. Elimden başka bir şey gelmez. Şimdi gidin buradan.
Bayım, lütfen bir kere daha baktırsanız. Belki bir yanlış anlama olmuştur.
Evet lütfen, belki ona yanlış bilgi vermişlerdir.
Dostum, bu senin kız. Delhi'deki değil, Banaras'taki.
Hey sen! Ne o, beni mi özledin? Bunun için mi geldin? Yoksa başıma bela olmaya devam etmek için mi buradasın? Hakimin önünde beni zor durumda bırakman yetmedi mi? Yoksa bana gün yüzü göstermemeye, hayatı Viplav'a zehir etmeye yeminli misin? Ha?
Kardeş, lütfen sana yalvarıyoruz. İzin verin hakim beyi görelim. Bu gerçekten acil bir durum.
Baksana.
Onu hemen görmek zorundayız. Ne olur.
Bakar mısın? Seni neden içeri alsın ki? Niyetini tahmin edebiliyorum. Beni hakime şikayet etmeye geldin. Bu adam dosyamı kaybetti. Davayı yarım bıraktı gitti. Bizi çok zor bir durumda bıraktı. Asıl sen beni zor durumda bıraktın.
Kimin kimi zor durumda bıraktığını Tanrı biliyor. Her şeyin tek sorumlusu sensin.
Ya bu kim böyle? Sürekli her işe burnunu sokuyor. Seninle konuşmuyorum ki.
Hepimizi perişan ettin. Dilerim mutlu olmuşsundur. Harika bir iş çıkardın.
Eminim bunun keyfini sürüyorsundur. Kendini çok mutlu hissediyorsundur.
Evet, çok mutluyum. Çünkü bugün sadece ilk davamı üstlenmekle kalmadım. Onu kazandım. Ek süreyi aldım. Bu kutlama bunun için.
Kutlama. Evet, elbette.
Başarılı olmamı bile sorun ediyorsun. Ama elimden bir şey gelmez. Bu senin sorunun.
Bir parça insan olmayı becerebilsen, başarının ne anlama geldiğini anlayabilirdin. Ama sen böylesin tabii. Başkalarının kaderi senin için mutluluk demek. Bizim o evde...
Aa, kapa çeneni! Senin sorunun ne biliyor musun? İnsanların sadece kusurlarını görüyorsun sen. Yaptıkları hataları. Sen her şeyden önce bu bakışı değiştir. Belki o zaman anlarsın senin için bir şey yapanları. Bu dünyada hiçbir avukat benim bugün yaptığımı yapamazdı. Kanıt olmadığı halde o evi kurtardım ben. Size süre kazandırdım. Ama sen bana söyleniyorsun. Teşekkür edeceğin yer.
Ne var biliyor musun? Ben bunu hep yaşadım. Senin gibi zengin insanlar bizim gibi fakirlerin acılarını asla anlamaz. Bugün olduğu gibi sen başkalarının acılarını anlayacak biri değilsin. Bakışımı değiştireyim öyle mi? Asıl senin bakış değiştirmeye ihtiyacın var. O zaman belki bizi anlama şansın olur.
Tabii, bir sen vicdan sahibisin öyle mi? Sana göre hepimiz taş kalpliyiz. Düşündüğün buysa eğer sen bilirsin. Bu benim sorunum değil. Senin sorunun. Şimdi rahat bırak beni.
Gideceğim. Ama bil ki
Yeter. Uzatma. Arkadaşımın yeterince canını sıktın. Sen hep aynı şeyi yapıyorsun. Ne zaman fırsatını bulsan arkadaşımın ağzına geleni söylüyorsun. O senin için elinden geleni yaptı. Davanı üstlendi ve size ek süre aldı. Ama bu senin umurunda bile değil sanki. Yerinde bir erkek olsaydı arkadaşım sana ağzının payını vermekte tereddüt etmezdi. Şimdi lütfen arkadaşlarını al ve buradan git.
Arkadaşın kalleş biri, gerçek bu. Her şeyin farkındayız. İlk günden beri Dhaani'yi aptal yerine koydu.
Bence buna ihtiyaç yok. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan gidin buradan.
Bu iblisle konuşmanın anlamı yok.
Sen ne?
Kardeş lütfen, sana yalvarıyoruz. İzin ver hakimi görelim. Lütfen anla bizi. Zor durumda olmasak ısrar etmezdik.
Bıraksan ölür müsün?
Hey size diyorum.
Hakime...
Hadi hemen gidin buradan. Şimdi gidin. Hadi gidin, gidin.
Ama...
Hadi. Sizi bir daha burada görmeyeyim. Yoksa polis çağırmak zorunda kalırım, anladın mı? Hadi gidin buradan, daha fazla kalabalık etmeyin, gidin.
Gidiyoruz. Biz de burada dikilip yalvarmaya meraklı değiliz. Gel Dhaani.
Ama...
Olanları unutmuş olamazsın. Gidelim buradan.
Gel Dhaani.
Ne zaman karşıma çıksa beni deli etmeyi başarıyor.
Canım, ne oldu, hakimi gördün mü?
Hayır teyze, hakim beyi göremedik. Ama biri var ki onu gördük. O iblis bizi sokakta bırakışını kutlar gibiydi sanki.
Üzülme. Tanrı her şeyi görüyor. O gereğini yapar. Bu dünyada hiç kimse yaşattığını yaşamadan ölmez derler. Ben buna inanıyorum.
Biraz idare edin, hepsi bu.
Büyük babası sorarsa ne cevap vereceğiz? Ne?
Gidelim.
Ben bunu hep yaşadım. Senin gibi zengin insanlar bizim gibi fakirlerin acılarını anlayamaz. Bugün olduğu gibi sen başkalarının acılarını anlayacak biri değilsin.
O kız bir anda bütün eğlenceyi mahvetti. Büyük babam bu partiyi ilk zaferimi kutlamak için tertipledi. Ama o kız buna bile izin vermek istemedi. O sadece ben kaybedeyim istiyor. Ama ben buna asla izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.